Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyor. Among Us'a benzer bir oyun arkadaşlar. Adını tam bilmiyorum. Neyse, başlıkta zaten geçer büyük bir ihtimal. Arkadaşlar yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Ama arkadaşlar merhaba. Biraz e, şeyim böyle üzgünüm. Yani ses de art, videolar artık sessiz geliyor. Böyle müzikli müzikli falan. Ee, e, arkadaşlar ya e, hiç abone olmuyorsunuz. Nasılsınız? İyi misiniz? Abone olun ama ilk ben oynayacağım. Sonra kardeşim.
Hadi o zaman başlayalım.
Evet, başlayalım. Bunda crewmate var, imposter var.
Yaslan abi şöyle. Evet, impostor var. Ee,
Ben ben crewmate oldum. Sus hadi, ses ol. Hatice. Crewmate oldum ben.
bir ben, bir ben oynayacağım, bir abim oynayacak.
Among Us. Among Us'ı bilenler bilir. O rengarenk top vardı arkadaşlar. Onu alınca böyle hızlanıyorsunuz ama geçici süreliğine. Buraya basmayın arkadaşlar. Yani buraya basınca böyle ayak iziniz çıkıyor. Yani imposter sizi görebiliyor. Yani ayak izinizden takip edebiliyor sizi.
Siz em, yüklediyseniz yorumlara yazın.
Olmaz. Yüklemem. Bilmiyorlar ki onlar. Bak Hatice, öyle YouTuber olunmaz bak. Sen bilmiyorsun daha YouTuber'lığı.
Topu, topu al.
Sen küçüksün daha. Aldım topu, yakalayacağım lan. <laughs> Ben mi yakalayacağım?
<laughs> Düşman yok.
Ben kaçacağım kaçacağım yakalamayacağım.
Üç canın kaldı. Aman kaya.
Kazanan bir daha oynasın mı?
Hayır.
<laughs> Tamam, kaybeden bir daha oynasın.
Hayır.
Şaka şaka. Öyle bir şey değil.
Ya kaybedermişsin, bir daha oynuyor.
Hayır hayır.
Yok, sıra bende. Sıra bende. Sıra bende.
Evet saat. Arkadaşlar sıra Hatice'de, bir ben bir Hatice kaybedersek.
Ay, çok heyecanlıyım.
Ne? Şimdi Hatice imposter. Şöyle yap, şöyle şöyle kaldır tableti yukarı. Tableti yukarı kaldır. Yakala yakala hepsini. Kaldır tableti yukarı.
Orada düşman gördüm.
Şu an kardeşim imposter arkadaşlar. Imposter oldu. Anahtar al, anahtar, anahtar. Arkadaşlar anahtar almanız gerekiyor yani. üç tane anahtar aldınız mı? Böyle ödül veriyor size. Paralı yani, şans oluyor böyle. Bazen karakter çıkıyor. Yani kostümler.
Gel buraya. Seni öldüreceğim.
Aklıma Brawl Stars geldi.
Hop. Geri dönüyorum.
Arkadaşlar böyle küçük altınlar alıyorsunuz.
Bak burada da.
Bir de altın külçesi var arkadaşlar. Böyle dikdörtgen prizma gibi, kare prizma gibi altınlar var.
Şu an çok güzel oynuyorum.
Yani arkadaşlar onlar da daha çok para veriyor.
Gel kaçma.
Bir sürü altın veriyor onlar. Bir sürü derken
Şurada düşman var mı? Yok.
iki üç tane daha fazla veriyor yani.
Şuraya gidelim. Azıcık şurada dolaşalım. Diyeceğim. Aa, kazandım.
Victoria. Şimdi sıra bende.
Kazandım.
Bak bak şöyle oynanır.
Şöyle yapalım. Hadi bakalım.
Öyle yapmayacağım. Şöyle oynayacağım.
Abim, abim oynuyor şimdi arkadaşlar.
Evet ben oynuyorum.
Ben azıcık sessiz olayım. Kafayı yedim.
Hatice sana selamları varmış. Aleykümselam de onlara.
Aleykümselam.
Sen de selamlarını yolluyor musun onlara?
Evet.
Evet arkadaşlar, Hatice'nin selamı var. Arkadaşlar şu gördüğünüz gibi külçe altın. Yani o altını aldığınız, onu aldığınızda daha çok altınız oluyor. Şu rengarenk şey. O mavi şeyi arkadaşlar basabilirsiniz ama böyle yani basmasanız daha, daha iyi olur. Çok da işe yaramıyor. Öldük. Öldük.
Hadi bakalım ver ver.
Topu kovalarken öldüm. Dur dur dur.
Ya ya.
Almayacağım almayacağım.
Ya.
Şeyi kapatma. Tabletin altını kapatma. Alt kısmını kaldır tabletini.
Aman.
Kapatırsan sesimiz gitmiyor Hatice oraya.
Hı.
Duymuyorlar sesimizi. O yüzden öyle kapatma diyor. O topu al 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 al. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Allah impostor orada. Hatice kaçmasını biliyor.
<laughs>
Onu da aldık.
Daha da ya.
Aa, <laughs> seni gidi seni.
<laughs> Öldüm ya.
Crewmate olduk hepimiz.
Öldüm ya.
Tamam. Aa, impostor oldum.
<laughs>
Arkadaşlar bu oyunda impostor olmak daha kolay.
Evet.
Ama crewmate olunca arkadaşlar hemen şey yapıyorsunuz. Ölüyorsunuz yani.
Burası normal bir yer. Kutuya gizlendim. Yürüyen kutu zannettiler seni. <laughs>
Yok. Yürüyen kutu evet. Bak şöyle durduğum zaman aa, kutu gitti.
Sen şöyle var. Görünmez oldun sonunda.
Görünmez olan. Kutu, kutu olunca ama görünmezliğim gidiyor.
Hey hey onu al onu al. Hem görün.
Alamıyorum ama aldım aldım aldım. Selamünaleyküm. Benim adım Bomba, soyadım Ölüm.
Ah. Orada.
<laughs> Öyle diyordu bir tane.
Ha, düşman.
Bazıları bilir belki. Şuradan ayak izimi de alalım Allah. Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
<laughs>
Ama oyun bitecek la. Oyun bitecek. Oyun bitecek. Aa, yakalayacağım seni.
Bak çocuğum.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Finish.
Finish. Finish to.
İşte adamın aklını böyle alırız. Dur bir saniye.
Finish to.
Şöyle, şöyle oynayacağım. Aa, burası çok kolay.
<laughs>
İmpostor oldu Hatice. Hepsini çok hızlı yakalamanı istiyorum.
En kolay yer Hatice'ye denk geldi. Bildiğiniz bonus bölüm gibi bir şey. iki üç tane birden yakalıyoruz. <laughs> Yani alan küçücük zaten. Burada hep impostor oluyorsunuz galiba arkadaşlar. Ben burada hiç bu crewmate olmadım. Yani galiba hep impostor oluyorsunuz. Bu bonus bölüm gibi düşünün. Her zaman victory oluyor. Bir kişi kalsa bile.
Kazandım.
Kazandın evet. Her zaman kazanıyorsunuz burada.
Kapatsın.
İyi impostor.
<laughs>
Impostor olunca böyle üç saniye bekletiyor sizi.
Bunun başka karakteri var mı?
Ha?
Oo, en karanlık yer.
Karanlık burası biraz.
Yürüyen kutu oldun yine. <laughs>
Selamünaleyküm. Şu ayakkabıyı alayım. Bu ayak ses ol Hatice.
Nereye?
Benim sesimi duymuyorlar. Arkadaşlar bu ayakkabıları alın mutlaka. Yoksa böyle çok yavaş gidersiniz. Yani ayakkabılar sizi hızlandırıyor. Biraz hızlandırıyor. Ama şeyde o e, rengarenk topla turbo. Turbo gibi düşünüyorum.
Aa, burada süre var.
Evet süre var daha yeni mi fark ettim.
Bir tane anahtar kaldı.
O süre bitene kadar e, hepsini öldüremezsem kaybediyorum. Ne mesela crewmate olduğun zaman hani mavi oluyorsun ya. O zaman da e, mesela o süre o süre bit bitene kadar yakalanmayacağım. Bitmeden yakalanırsan kaybediyorsun yani.
Şimdi az kaldı.
Bir kişi kaldı. Süre bitmek üzere.
Evet. Hadi düşmanı bul.
Bakayım ne olacak?
Hadi hadi. Bul bul bul.
Yok la burada yok. La ben imposter, ben imposter.
Hadi.
Ben imposter yakalayacağım onu da. Bulsam yakalarım da. Aa gördüm.
Hadi az kaldı.
Gördüm daha yakalayamam onu. Kaybettim, kaybettim.
Kaybetti.
Arkadaşlar böyle de kaybediyoruz. Yahoo! Dur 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 dur. Ha şöyle.
Evet. Hadi bakalım.
Bak şuraları kapatma. Bir dahakine ters tutak tableti. Allah Allah böyle olmayacak. Dik oynanıyor oyun. Gördüğünüz gibi. Sen crewmate'sin Hatice, imposter'dan kaç. Imposter'ın önünde, önünde, önünde kırmızı şeyler var.
Hadi.
Işık. Ha. Ona yaklaşma. Kaç ondan. O imposter. Yakalama bizi imposter. Arkadaşlar bu ayak izlerine basmamanız crewmate iken önemli.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Ben crewmate diyorum.
Anne, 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 anne.
Crewmate. <laughs> Anne anne.
<laughs> Ya.
Öldün. Allah rahmet eylesin.
Ya.
Sonra <laughs> evet, impostor oldum.
Ben büyüdüm. <laughs> Bunun başka karakteri var mı?
Yakalayacağım, yakalayacağım. Hepinizi yakalayacağım. Var, onun kostümleri var.
Ha?
Ama ama biraz altın istiyor ben.
Ne kostümleri var?
Kostüm var, kostüm.
O değiştirsene kostümleri.
Arkadaşlar dur ya, değiştiremem çünkü başka kostümüm yok yani. Düzgün kostüm yok.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada kostümler de var evet oyunda. Arkadaşlar severseniz devamını çekerim arkadaşlar.
Ne?
Bunu da bugün yükledim.
Ay çok güzel.
YouTube YouTube'dan video izlerken reklam çıktı. Hatice sessiz olur musun? Bir şey anlatıyorum. <laughs> Reklam izlerken çıktı. Sonra da yüklemek istedim. Biraz oynadım. İşte güzelmiş. Yani birinci levelden başlamadım tabii. Çekmedim. Aslında birinci levelden başladık da çekerken başlamadık.
Az kaldı.
Size önce eğitim yapacak. Yani eğitim dediğiniz böyle şöyle eğitim olacak. Dibinizde düşman olacak. Impostor olmuş.
Dört kişi kaldı.
Yani impostor olacaksınız. Bir kişi kaldı. Ne dördü? O da bu. Başka kimse yok. Nerede lan? Ha, öldürdüm. Dur bir saniye.
Kazandım.
Hızlı alma bak. Şöyle tut. Şöyle tut tableti. Bu da son oyun olsun. Video kaç dakika olduysa artık yeter bu kadar.
Evet.
Arkadaşlar ne videosu çekeyim yorumlara yazın. Dış çekim çekemiyorum maalesef, işlerim oluyor.
İmpostor benim.
Hepsini yakala ha. Hepsini yakala. Botları al, botlar diyorum. Ayakkabı işte, ayakkabı bot fark etmez. Rengarenk şey alsana. Oha. Arkadaşlar. Aha.
<laughs>
Öldürdü. Öldüremiyordu Hatice.
Kare kutu.
Alsana o, o ayakkabıları. Bak çok yavaş gidiyorsun. Hepsi bak kaçıyorlar senden. Kaçıyorlar senden.
Çünkü ben ismim.
Aa, anahtar. Anahtar aldık. Anahtar, anahtar, anahtar bulduk. Ama ikisini birden yakaladı. Helal. İkisi dururlarsa
Ya gördüm.
bak bak ne çıkacak. Hadi bunlardan üç tane açman lazım ama. Ama hızlı aç, hızlı. Uzamasın. Evet arkadaşlar. Ee, burada
Video bu kadar olsun.
gördüğünüz gibi şuralarda kostümler var. Sonra şeyler var. Bıçaklar falan. Alırız ileride arkadaşlar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Dur bir saniye. Dur hemen bitirmeyeceğiz. Önce şunları göstereyim size. Sonra shop'tan shop'tan bunlar paralı.
Abimin kanalına like atmayı, abimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Kaç like gelsin bu videoya?
Hoşçakalın. yirmi like gelsin.
yirmi like gelsin arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fa Daha fazla kardeşimle video gelsin mi yorumlara yazın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ne videolar gelsin yorumlara yazın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.